Sevgili öğrenciler, dokuzuncu sınıf tarih dersine hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu sınıflarımızın otuz dördüncü hafta konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Aslında ders kitabımızın son konusunu işleyeceğiz. Ders kitabımızda sayfa iki yüz beş ile iki yüz dokuz arasında bu son konuyu bulabilir, takip edebilirsiniz. Bugün Selçuklu Devleti ile ilgili e, bilimsel, düşünsel, mimari, sanat, edebiyat yani kültür faaliyetleriyle ilgili medeniyet alanında neler yapmışlar, onlarla ilgili konuşmaya çalışacağız. Büyük Selçuklu kültür ve medeniyeti diyor. Namık Kemal'in bir sözü. Türkler o millet değil midir ki medreselerinde Farabiler, İbn Sina'lar, Gazaliler, Zemahşeriler, e, tefsiri marifet eylemiştir diyor arkadaşlar. Yani Türklerin medreselerinde ciddi anlamda dünya tarihine, dünya bilim ve kültür alanına e, damga vurmuş önemli isimler vardır. Ki hepimiz de biliyoruz yani Farabi Muallimi Sani, yani ikinci öğretmen olarak Avrupa'da kabul edilir. İbn Sina da Muallimi Salis olarak Avrupa'da üçüncü öğretmen olarak kabul edilir Aristo'dan sonra arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşu Türk İslam tarihinde siyasi hayatta olduğu kadar ilim, sanat ve edebiyat hayatında da yeni bir dönemin başlangıcı olmuştur. Bu dönemde alimler, şairler, sanatkarlar Selçuklu sultanları ve yöneticileri tarafından himaye edilmişler, maddi ve manevi yönden de desteklenmişlerdir. Devlet tarafından inşa edilen eğitim ve bilim kurumları eliyle toplumun her bakımdan geliştirilmesi amaçlanmıştır. Tarihçi Ravandi, Selçuklu Türklerinin kültür ve medeniyete verdiği bu önemi anlatırken Büyük Selçuklu Devleti'ni bir ağaca benzetmiştir. Bu ağacın meyvelerinin kurulan medreseler, kervansaraylar ve diğer sosyal kurumlar olduğunu da tarihçi Ravandi belirtmiştir. Düşünce ve ilim hayatıyla ilgili. Büyük Selçuklu Devleti'nde düşünce ve ilim hayatı alanında ilk sistemli çalışmalar kesinlikle medreselerin açılmasıyla başlıyor. Kaynaklar Tuğrul Bey'in bin kırk altı yılında Nişabur'da bir medrese kurulması için emir verdiğini söylese de Selçuklu medreseleri denince aklımıza ilk gelen isim Sultan Alparslan ve onun veziri Nizamül Mülk oluyor.
on dördüncü yüzyıl tarihçilerinden Hafız Abru'nun anlattıklarına göre Alparslan Nişabur ziyareti sırasında camide toplanmış bir grup görünce Nizamül Mülk'e bunların kim olduğunu sorar. Vezir de onların dünya zevklerini terk etmiş, kendilerini erdemli olmaya ve mükemmelleştirmeye adamış ilim insanları olduğunu söyler. Bunun üzerine Sultan Alparslan onlardan ülkesinin bekası için dua etmelerini ister. Ayrıca ilimle uğraşanların rahatlıkla toplanıp özgürce tahsil yapabilmeleri için her şehirde eğitim kurumları inşa edilmesi talimatını da verir. Böylece Vezir Nizamülmülk'ün adıyla anılacak medreselerden ilki Nizamiye medreseleri Nişabur'da kurulur. Nizamiye medreselerinin en tanınmışı ise bin altmış dört ile bin altmış altı yılları arasında Bağdat şehrinde inşa edilmiştir. Yukarıda Sultan Alparslan'ın Hafız Abru ile konuşurken gösteren bir <clears throat> minyatürünü görüyorsunuz arkadaşlar. Selçukluların medrese eğitimine önem vermesinde eğitim öğretime ilişkin amaçların yanı sıra dini siyasi nitelikteki mücadeleler de rol oynadı. Büyük Selçuklu Devleti Abbasi Halifeliğini Şiilerin elinden kurtararak Sünni İslam aleminin liderliğini üstlendikten sonra Mısır'da hüküm süren Fatimilere karşı karşıya gelmiştir. Fatimiler halifelik iddialarının önündeki en büyük engel olarak Selçukluları görüyor ve onları propaganda yoluyla zayıflatarak yıkmak istiyorlardı. Bu amaçla Mısır'daki Ezher Camii'ni e, dahi denilen Şii propagandacıların yetiştirildiği bir merkez haline gelmişti arkadaşlar, getirmişlerdi. Yukarıda da İran'da Hargirik Nizamiye Medresesi'nden kalıntıları görüyorsunuz gençler. Şimdi Selçuklular Batinilik adıyla bilinen bu yıkıcı faaliyetlere karşı hem askeri hem de siyasi yöntemlerle mücadele ediyor. Ancak söz konusu tehlikeye karşı fikri alanda mücadele etmenin de gerekli olduğunu düşünüyordu. Nizamiye medreselerinin Nişabur ve Bağdat'tan sonra Taberistan ve Huzistan'da Huzistan gibi Şii nüfusun yoğun olduğu İran topraklarında açılması bu mücadeleye ihtiyacının bir göstergesi olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Yani medreseler aracılığıyla da biz e, Selçuklu Devleti burada aslında bu Fatimi Devleti'ne karşı e, yani Şii propagandacılığına karşı eğitim yönüyle mücadeleye girişmiştir. Medreselerin açılmasında Büyük Selçuklu Devleti'nin ihtiyacı olan memurlar, hukukçular ve yüksek rütbeli yöneticileri yetiştirme amacı da önemli rol oynamış. Aslında medreselerin temel mantığında devletin politikasına sadık memur yetiştirmek vardır. Din alimlerinin sayısını arttırarak halkın İslamiyet'i doğru biçimde öğrenmesini sağlamak da bu medrese kurumlarının görevleri arasındadır.
Dönemine göre üniversite karakteri taşıyan Nizamiye medreselerinde belli bir programa ve yönteme bağlı kalınarak eğitim öğretim yapıldı. Bu eğitim kurumlarında fıkıh, kelam, hadis, tefsir gibi dini ilimlerin yanı sıra matematik, tıp, astronomi, geometri, fizik, kimya gibi pozitif ilimler de okutuldu. Müderrislerin, yani medrese hocasının ve talebelerin beslenme, giyinme, barınma, ısınma, aydınlatma ve eğitimle ilgili ihtiyaçları da medrese tarafından karşılandı. Yani medreseye giden öğrenci cebinden para harcamıyor arkadaşlar. Devlet hepsini karşılıyor. Nizamiye medreselerinde daha önceki medreselerden farklı olarak müderrislere düzenli ücret ödendi. Talebelere, öğrencilere burs verildi. Bu uygulamayla müderrislerin ve talebelerin geçim kaygısından kurtularak kendilerini ilme vermeleri amaçlandı. Nizamiye medreseleri bu özellikleriyle daha sonra kurulacak medreselere de model olmuştur. Diğer yandan toplumun her kesiminden insana açık olan bu kurumlar eğitimde fırsat ve imkan eşitliğini de ne yapıyor aslında? Sağlıyor diyebiliriz. Nizamiye medreseleri batıdaki benzerlerinin aksine devlet tarafından kurulup geliştirilen eğitim kurumlarıydı. Buralarda müderrislik yapacak kişiler ilmi yeterliliği kabul edilen alimler arasından özel olarak seçildikten sonra vezir veya bizzat hükümdar tarafından göreve başlatılırdı. Müderrisler genellikle bir seccade veya post üzerinde oturarak ders anlatır. Öğrenciler halka halinde onu dinlerlerdi. Öğretim dili Arapça olan bu medreselerde ders veren alimlerin en tanınmışlarının başında resimde de gördüğünüz İmam Gazali geliyordu. Nizamül Mülk'ün Bağdat'taki Nizamiye Medresesi'ne baş müderris olarak atadığı Gazali, görüşleriyle batinilik fikrini çürütmeye çalıştı. Tasavvuf ile kelamı uzaklaştırarak, yani tasavvufla kelamı uzlaştırarak, birleştirerek ileri sürdüğü görüşlerle felsefede çığır açan Gazali, akıl ile vahiy birleştirerek medrese eğitiminde yeni bir kelam geleneği başlattı. Nişabur Medresesi'nde kendisini yetiştiren hocası Cüveyni, Gazali'yi derin bir denize benzetmiştir. Gazali, dini ve siyasi alanlardaki düşünceleriyle yalnız Selçukluları değil, Osmanlı Devleti'nin kurucularına da ilham verip yol gösteren bir İslam alimi olmayı başarabilmiştir. Medreseler gibi kütüphanelere de önem veren Selçuklular her medreseye bir kütüphane kurmuşlardır. Bunlardan başka ülkeler, başka ülkenin çeşitli yerlerinde faaliyet gösteren bağımsız kütüphaneler de mevcuttur. Yani sadece medresenin içerisinde kütüphane yok. Buradan bağımsız e, şehrin içinde bir başka kütüphane de vardı. Örneğin Kirman Selçukluları hükümdarı Melik Muhammed'in beş bin ciltlik bir kütüphanesi olduğunu biliyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'nde kültür ve medeniyet alanında gösterilen çabalar sonucunda önemli ilim insanları yetişmiştir. Bunlardan biri olan Ömer Hayyam, mantık, matematik ve astronomi alanlarında yaptığı çalışmalarıyla tanınır. Ömer Hayyam'ı çoğumuz duymuşuzdur. Sultan Melikşah'ın isteğiyle bin yetmiş beş yılında İsfahan Rasathanesi'ni kuran, gözlem evini kuran Ömer Hayyam burada astronomik gözlemler yaptı. İsfirrazi ve Vasiti gibi önemli bilim insanlarıyla birlikte güneş yılı esasına dayanan Celali takvimini düzenlemiştir Ömer Hayyam. El Cebir adlı eserinde ikinci ve üçüncü derecede denklemlerin çözümlerini de bizlere göstermiştir Ömer Hayyam. Selçuklu matematik ve astronomi alimlerinden bir diğeri de arkadaşlar Hazini'dir. Hazini, Sultan Sencer'e sunduğu Zic'ül Muteber adlı eserinde doğum yeri olan Mervin'de bulunduğu çeşitli şehirlerin enlem ve boylam derecelerini bizlere vermiştir. Matematikçi Beyhaki, tarihçi İsfahani ve dil bilimci Curcani de Selçuklu döneminde yetişen önemli alimler arasında sayılabilmektedir. Selçuklular döneminde tıp ilminde çeşitli gelişmeler yaşanmıştır. Tuğrul Bey'in emri ile Vezir el-Kündüri tarafından Bağdat'ta kurulan Adudi Hastanesi İslam aleminin en büyük tıp merkezi konumundaydı. Burada dahiliyeciler, cerrahlar, göz hekimleri ve ortopedistler görev yapmaktaydı. Tıp eğitimi de verilen hastanede İbni Baks, İbni Kaşkariya, Er-Rumi gibi ünlü hocalar genç hekimleri yetiştirmekteydiler. Bu hocalardan biri olan İbnül Tilmiz, ilaçlar ve tedavi yöntemleriyle ilgili eserler kaleme almıştır. Dönemin bir diğer sağlık merkezi Selçuklu Atabeyi Nurettin tarafından Şam'da kurulan hastaneydi. Nurettin Hastanesi olarak bilinen bu merkezde hasta yatağı başında pratik tıp eğitimi de yapılmaktaydı diyebiliriz arkadaşlar. Selçuklular dini alanda da ilmi çalışmalarda bulunmuşlardır. Kelamda Gazali ve İsferayani, hadiste Vasıti, fıkıhta Ebu İshak Şirazi ve Cüveyni, tefsirde Vahidi ve tasavvufta Muhammed Ensari Büyük Selçuklu döneminin önde gelen din alimleri olduğunu biz bilmekteyiz.
Edebiyat ve sanatla ilgili biraz konuşalım Selçuklu Devleti zamanında. <clears throat> Şimdi Büyük Selçuklu Devleti'nde resmi işlerde ve edebiyatta Farsça, medrese eğitiminde Arapça, orduda <clears throat> Türkçe yazılıp konuşulmuştur. Bu dönemde ilim insanlarının yanı sıra çok sayıda şair ve edebiyatçı da yetiştiğini biliyoruz. Bunlardan resimde gördüğünüz Şirazlı Sadi, Bostan ve Gülistan adlı eserleriyle Ömer Hayyam ise de Rubanileriyle tanınmıştır arkadaşlar. Şirazlı Sadi günümüzde Birleşmiş Milletler binasının kapısında yer alan insanın soyu birdir, yaratılırken atılan ortak temeldir. Birimizin acıyı hissetmesi yeterlidir, o acı hepimizindir. Sözleriyle yüzyıllar öncesinden insanların aynı kaderi paylaştığını ifade etmiştir arkadaşlar. Aslında çok güzel bir e, dörtlüktür arkadaşlar bu. Hepimizin acısı birdir diyor bakın. Yani e, Filistin'de yaşananların da acısı bizim içimizde birdir. E, Uygur Türklerine yapılanların acısı da bizim içimizde birdir. Amerika'da yapılanların acısı da bizim içimizde birdir. O yüzden burada aslında büyük bir hümanizm, yani hem İslam dininin vermiş olduğu mükemmel, mükemmel bir insanın kucaklama sevdası var bakın burada. Selçuklu döneminde şairlerin hükümdarı anlamında Meliküş Şuara adıyla bilinen, bakın Meliküş Şuara adıyla bilinen muizzik akıcı ve sanat değeri yüksek şiirleriyle beğeni topladı. Enveri, Ezraki ve Tarihi Ali Selçuk adlı eserinde Selçukoğulları tarihini anlatan Hatuni devrin ünlü edebiyatçıları arasında sayılmaktadır. Güzel sanatlarla ilgilenen Selçuklular fethettikleri toprakları bayındır hale getirebilmek için mimarlık sanatına da büyük önem vermişlerdir. Bu kapsamda Şam, Halep, Diyarbakır gibi şehirlerin kale ve surları onarıldı. İsfahan, Bağdat, Nişabur, Merv, Herat gibi önemli merkezlerde camiler, mescitler, türbeler, saraylar, köşkler, çarşı ve medreseler inşa edilmiştir. Fotoğrafta gördüğünüz İsfahan Cuma Camii'nin genel bir görüntüsüdür arkadaşlar. Yollar üzerine köprüler ve ribatlar kurarak ülkenin imarı için çalışmışlardır. Selçuklu Devleti'nin mimarisinin başta gelen eserleri camilerde. Bu camilerin en meşhuru yapımına Melikşah zamanında başlanan başkent İsfahan'daki Mescid-i Cuma Camii'ydi. Selçuklu camileri özgün planları ve silindir gövdeli uzun minareleriyle İslam mimarisinde yeni bir üsluba da öncülük getirmiştir.
Selçukluların İslam mimarisine getirdikleri bir diğer yenilik Türk çadırına benzeyen ve kümbet olarak adlandırılan türbelerdi. Birer anıt mezar görünümündeki bu yapıların en tanınmışları Sultan Sencer ve İmam Gazali türbeleri ile Ratkan kümbeti olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Selçuklular mimariye bağlı olarak süsleme sanatını da geliştirmişlerdir. Çinilerin yapılarda bir süs unsuru olarak kullanılması Büyük Selçuklu topraklarında başlamıştır. Oradan Türkiye Selçukluları aracılığıyla da Anadolu'ya bu çini süslemesi yayılmıştır. Süslemelerde Orta Asya Türk motiflerinin yanı sıra genellikle av sahneleri, saray hayatı, süvariler ve müzisyenler de kullanılmıştır. Selçuklular seramik ve maden işçiliğinde kendilerine özgü bir teknikle estetik bir değeri yüksek eserler vermişlerdir. Kakma yöntemiyle bronz ve pirinç eserler üzerine altın ve gümüş süslemeler yaptılar. Bu sanat dallarından başka halı ve kilim dokumacılığı ile hat, tezhip ve minyatür sanatlarında da benzersiz güzellikler ortaya çıkarmışlardır diyerek arkadaşlar dokuzuncu sınıflarımızın bütün konularını senenin başından beri artık bitirdik arkadaşlar. Allah'ın izniyle şükürler olsun. Sevdamızda, davamızda siz bu ülkenin geleceğisiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.